Merhaba, e, şu an on sekiz metreden atışımızı yapacağız. üç atış yapacağım, on seri. Bakalım puanım kaç çıkacak, başlayalım. İlk önce deneme atışları yapacağız, iki seri.
Hadi gidip bakalım.
Bakalım.
Puanlara bakalım ya.
Biri an, o kesindir babacığım. İkisi, biri on sanırım. Yok, dokuz.
Evet.
Babacığım şöyle bir bakınca ilk önce
Atışlardan bir tanesi dokuz, bir tanesi yedi, bir tanesi de M.
yani.